Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bluetooth'la masa lambamızı kontrol edeceğiz. Nasıl yapacağımızı göstereceğim. Öncelikle malzemelerimizi tanıyalım. Arduino Uno'muz. Sonra iki çıkışlı bu. beş voltluk röle. Sonra H C sıfır beş modülü. Güç kaynağı olarak da bataryadan şey laptop bataryasından söktüğüm on sekiz altı yüz elli pillerden kullanacağım. üç tane. Bunlar toplamda on bir nokta bir volt kadar ediyor. Şöyle bir de bunlar özel bata şey var, pil yatakları var. Bir de dişi erkek jumper kablo gerekiyor bunlar için. Bağlant-, bağlantımızı bunlarla yapacağız. Bağlantı kısmına geçelim. Şöyle ilk önce Bluetooth modülümü alıyorum. Burada V C C, G N D, T X D ve R X D pinlerimizi kullanacağız. Şöyle bağlantısını yapayım şöyle. V C C'yi Arduino'muzun beş voltuna, G N D'yi yine Arduino'muzun G N D'sine, T X D'yi Arduino'muzun onuncu pinine, R X D'yi de Arduino'muzun on birinci pinine bağlayacağım ben. Şöyle bağlantısını yapalım. Sarı olan R X D'ydi. on birinci pine gidecek. Evet, R X D'yi on birinci pine bağladım. T X D'yi de onuncu pine. Şu V C C'yi Arduino'muzun beş voltuna. Şunu da G N D'ye. Şu bağlantısını yaptım şunun. Bluetooth modülümüzün. Şimdi rölede e, G N D, I N bir, I N iki ve V C C diyor. V C C beş volt yine. G N D'mizi yine Arduino'muzun G N D'sine. Ben burada I N biri kullanacağım sadece. İki tane rölemiz olduğu için I N bir ve I N iki demiş. Sadece I N biri kullanacağım ben. Şöyle dört tane kablo yine. Üçünü kullanacağız ama ben yine böyle dörtlü kabloyu takayım. Yani diğerini kullanırsam daha sonradan. Şu V C C ve G N D'mizi verelim. Şu G N D'ydi. Bunu da beş voltumuza veriyoruz. İkisinden birini Arduino'muzun ikinci pinine vereceğim ben. Şu I N biri kullanacağım mesela. Bunu da Arduino'nun ikinci pine takıyorum.
Evet, bağlantımızı bu şekilde tamamladık. Ee, şimdi masa lambamızı rölemize bağlayacağız. Şu şekilde masa lambam var. Ee, bunun bir kablosu duracak. Yani bu, bu buradan soydum ben. Şu şekilde. Bir kablosu duruyor bunun. Ee, diğerinin ikisini uçlarını bu şekilde soydum. Ee, burada şu şekilde görüyorsunuz. Şu üçü bu röleye ait mesela. Bu üçü de bu röleye ait. Ben bu röleyi kullanacaktım. İn bir ucunu kullandım çünkü. Ee, burada şu baştaki iki pini kullanacağım. Yani şu, şu sondaki değil de şu ikisini kullanacağım. Buradan anahtarlamamı tamamlayacağım. Şimdi bağlantısını yapıyoruz. Şunlar fark etmez zaten. Ee, tornavidamızı alalım. Evet, bu yaptığımız sistemi şu an masa lambasında kullanacağız ama e, bunu oda lambamızda da kullanabiliriz. Hani duvardaki anahtarı söküp orada da zaten iki tane kablomuz var. İki kabloyu da buraya bağlantısını yaparak o şekilde de odamızın lambasını da kontrol edebiliriz telefonumuzdan. Evet, şu şekilde ben fişe takmayacağım tabii. Şu an pillerimizi de tak-, takmadık. Ee, öncelikle kodumuzu Arduino'muza yükleyelim. Ondan sonra evet, Arduino'muza kodumuzu yükledik. Ee, şimdi pil bağlantısını yapalım. Şöyle üç tane pilim var. on sekiz altı yüz elli pillerinden.
Evet, şöyle jack girişimiz de bulunuyor. Ben daha önceden bunun bağlantısını yapmıştım oraya. Şöyle jack kısmına bağlıyoruz bunu. Evet, şöyle Bluetooth modülümüzden de ışık yanıp sönüyor. Ve şimdi masa lambamızın fişini prize takıyoruz. Ama dikkat edin, e, şu an bunu prize taktığım zaman burada iki yüz yirmi volt olacak. Yani şunun alt tarafının hani metal bir zemine değmemesi gerekiyor. Evet, Google Play Store'dan Bluetooth Control sekiz Lamp uygulamasını indiriyoruz. Yüklenme tamamlandıktan sonra telefonun Bluetooth ayarlarından H C sıfır beş modülümüzle bağlantısını yapıyoruz. Eşleşme kısmında bizden şifre isteyecektir. Oraya bir iki üç dört şeklinde yazmamız yeterli. Bluetooth eşleşmesini yaptıktan sonra uygulamamıza giriyoruz. Ve yukarıdan, e, H C sıfır beşin seçili olduğuna dikkat edelim. Sol üstte Connect yazan yere tıklıyoruz. Alttaki yazının yeşil olması gerekiyor. Yeşil olduğu zaman eşleşme tamamlanmış demektir. Evet, telefonumuzu bağladık. Ee, bu şekilde birinci pini kullanacağız. Bu uygulamayla, e, sekiz lambaya kadar veya sekiz cihaza kadar kullanabiliyoruz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sormak istediğiniz şeyleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Herkese iyi günler.